GSM İletişim'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Oppo Reno 7 ekran değişimi gerçekleştireceğiz. Evet, malzemelerimizi köşeye bırakalım. Wow, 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 wow. Evet. Işığımız sönük. Şimdi daha da çok aydınlandık. Evet. Cihazımızı sizlere bu şekilde göstereyim dostlar. Görmüş olduğunuz üzere cihazımızın ekranı değişecek. Dokunmatiğimizde takılmalar mevcut. Arka kapağımızı ısıtarak onarımına başlıyoruz arkadaşlar. Güzel bir şekilde ısıtıyoruz arkadaşlar arka kapağımızı. Evet dostlar, yeterli olacaktır. İşlerimi arka kapakta kasa arasına takıyorum. Allah. Yok, bir zarar gelmedi. Bu deri konsepti ilk başlarda şeyde çıkmıştı. Hatırlar mısınız bilmiyorum. LG G2, yok G2 değil G3. G3 müydü, G4 müydü? G4 olabilir arkadaşlar ya. G3, G4'te çıkmıştı. Evet, G4'te çıkmıştı. Arka kapak deriydi böyle. Başka cihazda var mıydı dostlar? Hatırladığım kadarıyla yoktu. O zamanlar güzeldi ama. G2'ler. Evet, G2. <clears throat> Zaten bugüne kadar biz milyonlarca kez G2 ekran değiştirmişizdir.
Sim tray'imizi de çıkartalım arkadaşlar. Kasamızı da köşeye bıraktık. Batarya konektörümü yerinden çıkartıyorum. Ekran konektörümü de yerinden çıkarttım dostlar. Buzzer'ımı da yerinden çıkartayım. Şarj bordumu mecbur almak zorundayım şu an arkadaşlar. Veya hafiften de yukarı doğru kastırıp da çıkartabiliriz ama gerek yok. Kendimize heyecan yaratmayalım. Evet, yeterli olacaktır arkadaşlar. Tamamen çıkartmamıza dediğim gibi gerek yok. Ekranımızı ısıtacağız. Bu arada ekranımız çok kirli. Bir silelim, yağlı yağlı gözükmesin. Evet. Ekranımızı ısıtıyoruz dostlar. Sizinle bir iddia girelim arkadaşlar. Bu ekranı bence hafiften alt taraftan kastırarak yerinden çıkartacağım rahatlıkla gibime geliyor. Bence bir deneyelim. Çünkü sanki alt tarafı biraz açılmış gibi. Evet. O direkt geldi. Aslında ısıtmama bile gerek yokmuş arkadaşlar. Fazla da ısıtmadım bu arada. Evet, iddiayı kim kazandı? <laughs> Evet, silikonumuzu alıyoruz. Çok ince bir şekilde dört bir kısmı sıkıyoruz dostlar.
Okey. Ve orijinal servis ekranımızı kutusundan çıkartalım. Görmüş olduğunuz üzere iç kulaklığı bile üzerine geliyor dostlar. Direkt yerine oturtturuyoruz. Şimdi bunu takmazsak olmaz. Batarya konnektörümüzü de oturtturuyoruz. Şimdi işimiz biraz uzun. Sim tremizi de yerine oturtturalım arkadaşlar. Arka kapağımızı çok ince bir şekilde silikonumu sıkarak yapıştırıyorum.
Evet, işlemimiz bitti. Power tuşumuza basıyoruz dostlar. Görüntümüz geldi arkadaşlar. Cihazımızı da tekrardan gösterelim bu şekilde. ColorOS. Parola, parola. Evet arkadaşlar, dokunmatiğimiz de çalışıyor. İşlemimiz bitti dostlar. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.